Takalım. Oh tamam. Artık gidebilirim. Bayağı çalıştım bugün ya. Eve gidip yatmam lazım. Of, arabam da burada ya. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Şöyle binelim. Şöyle hemen bir çalıştıralım. Oh yavaş kardeşim. Az bir dakika, araba çalışmıyor. Ne oluyor? Heh, tamam. Ha, şöyle çıkalım. Şöyle biraz basalım. Hayır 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 hayır, ne oldu ne oldu? Ah, hemen şuraya gireyim. Ah, düşeceğim. Koşabilirim hemen. Ah, ah, geldim. Çekici olarak beni çağırdılar. Çekicimi unuttum. Koşarak. Çok yoruldum. Abo, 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 abicim kaç paralık Lamborghini gitmiş ya. Hemen çalışıyorum bakalım. Tamam çalıştı. Uf, bayağı hızlı da bu arabayla hız yaparsanız bu olur tabi. Hemen şunu tamirci getireyim. Uf, üf. Üf, şöyle dönelim. Abi arabayı sakin süreceksin. Bir de böyle arabayla sakin süreceksin. Şimdi kaç milyonluk borcun oldu? Bu araba için mesela biz çizilse kaç milyon lira vereceğim? Dikkat edin biraz şöyle araba sürmeye ya. Dikkat edin biraz. Mesela böyle arabaları şey yaparsanız. Şöyle şöyle. Abi ama bu arabayı da şey yapmak çok kötü ya. Şöyle hemen çıkalım. Of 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 of, tekerlere bak ya. Neyse. Anne 2 saniyede duruyor ya. Ay dur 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 dur. Şimdi şöyle arabadan inelim. Şöyle değiştirelim şunu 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 şunu. Of, tekerler güzel oldu.
Oh, uf, renge bak be. Krom renge boyadık. Üf, bayağı rengarenk oldu ya. Neyse şimdi şunu indirelim. Şimdi ben gideceğim. Sahibi de gelir buradan alır herhalde. Ben gidiyorum. Şöyle. Ben gidiyorum. Bay bay. Ah, o günden sonra çok kötü şeyler geçirdim. Arabamın burada olduğunu söylediler. Bakalım işte burada. Ah, bu arabayı da kaç milyon liraya almıştım. Parasını ödedim ama bayağı para gitti. Ya şu araba için bayağı para gider mi ya? Şu arabanın güzelliğine bak ya. Bir daha az yapmam bu araba. Of, şu fara bak be. İnsin. Şimdi binelim. Hah, tamam. Geri gelelim. Lan lan lan. Lan lan lan. Hemen eve gitmem lazım yoksa yine belki bir şey olabilir. O yüzden korkuyorum ya. Eve gideyim de yatayım. Hatta iş yerinde mi yatsam, benim mekanik yerde mi ya? O yüzden orası da benim evim olsun. Orada yatabilirim. Orada zaten abi yatak da var. Orada yatarım. Şöyle koyalım. Allah, çarptık. Neyse bir şey olmaz. Tamir ettiririm. Ederim. Kazadan sonra edemem. Kazadan sonra edemezdim. Çünkü hiç kimse edemez ya. Şöyle koyalım. Bir gaz verelim. Uf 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 uf. Tamam. Arabayı kapatalım. İnelim. Gidelim şöyle arabayı. Şöyle yatalım. Şuraya yatalım. Burada bir şey var. Hemen ya yastığı sonra koyarım ya. Yatayım. Yatıyorum. Evet arkadaşlar, video burada bitti ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Like atmayı ve zillere abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.